Komünitas'ın etkinlik serisinin ilk gününden e, merhaba.
Merhaba, Komünitas çevrimiçi etkinliklerinin dokuzuncu oturumundayız.
Komünitas, İzmir Bağımsız Performans ve Kültür Çalışmaları İşbirliği, Kültür Sanat Yönetimi açısından İzmir merkeze alan
disiplinler ve uluslararası bir işbirliği zemininin örgütsel, hukuki ve finansal açıdan nasıl tanımlanacağını araştırıyor.
Proje, Açık Stüdyo koordinasyonuyla Bence Riepe Freiraum, Fatih Gençkal,
Hay Açık Alan, Karantina İnisiyatifi,
Nomad Mind, Sevcan Sönmez, Tiyatro dört İşbirliği ile
İyi Bir Şey Reklam ve Prodüksiyon A Ş Çözüm Ortaklığı'nda,
K iki Güncel Sanat Merkezi ve Pure Space İnisiyatifi'nin katkılarıyla
Kültür için alan finansmanıyla yürütülüyor.
Heyecanlıyız galiba hepimiz.
E, bugün çok e, değerli konuklarımız var e, alandan.
Sanatçı ve etrafındaki diğer aktörler üzerine bugünkü oturumumuz olacak.
Ve ardından e, e, konumuza yavaş yavaş giriş yaparız.
Yes. Um, okay.
Komünitas birlikte hareket etmeye ve birlikte var olmaya dair bir adım gibi geliyor. Tüm çevrim içi etkinliklerde konuşulanlar, anlatılanlar, paylaşılan deneyimlerle aslında kültür sanat alanındaki tüm disiplinlerin en büyük ihtiyacının dayanışma ve temel hak ve özgürlüklere dair bir araya gelerek çalışmak olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Projenin başlangıcında süreç ve yönteme dair katkılar, fikir alışverişleri ve içeriklerin oluşması ile birlikte sunum ve seminerler, moderasyon ile projede yer aldım. E, projeye yine aslında birlikte var olmak üzere neler yapabiliriz sorusunda birleşen farklı bakış açılarına, profesyonel deneyimlere de sahip olsa bile e, ortak noktada buluşan e, oluşumların, sanat emekçilerinin olması motivasyonuyla başladım ve e, karşılığını da gördüm.
E, Komünitas hayatımda devam edecek yeni bir dayanışma hali bence. Özellikle İzmir e, özelinden. Kültür sanat alanındaki farklı disiplinlerin e, deneyimlerine dair bize önemli bir e, veri sağlıyor. Önemli bir e, bellek sağladığını düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte aynı zamanda hani çekirdek, var olan çekirdek ekibin yanı sıra belki başka bileşenleri de dahil ederek bir kooperatif ya da kendi fonunu yaratan, tartışan, dayanışan, mekansal, pratik ya da emek üzerinden işbirliklerine, takaslara dair bir yapı olabilir mi acaba diye sorduğumuz, bir örgütlenmenin başlangıcı olabilir mi diye üzerine çalıştığımız bir e, süreç olacağına inanıyorum, umuyorum.
İşbirliği ve birlikte üretim yollarını geliştirmek Tiyatro dördün kuruluşundan beri odaklandığı alanlardan biriydi. Komünitas'ın öngördüğü işbirliği ve farklı disiplinler ve sanatçılarla kurduğu iletişim beni projede en çok heyecanlandıran şeydi. Komünitas, yeni stratejiler oluşturmak ve mevcut kat edilmiş yolların paylaşılabilmesi için değerli bir platform oldu. Tiyatro dördü temsilen danışma kurulunda bulunduğum proje, üretim ve sunum aşamalarında zor ve belirsizliklerle dolu bir zaman dilimine denk gelmesine rağmen hedeflerini gerçekleştirdiğini ve ayakları yere basan bir ağ oluşturduğunu düşünüyorum. Bu başlangıcın yeni işbirliklere ışık tutacağını ve cesaret vereceğini, zamanla hızla gelişeceğini düşünüyorum.
Proje başladıktan sonra da benim en çok ilgimi çeken alan aslında bir sürdürülebilir bir örgütlenme modeli ya da sürdürülebilir bir dayanışma modeli ya da sürdürülebilir bir iletişim modeli araştırırken farklı bölgeler, yani Türkiye'de farklı bölgeler ve alanlardan benzer oluşumların tarihçesine bakmak, onların deneyimlerini öğrenmek ve kayıt altına almak en ilgimi çeken noktası oldu. Komünitas projesi başladığından itibaren içinde bulundum. Yani kurucu ekip içerisinde yer aldım. Komünitas'ın kavramsal çerçevesinin ve nasıl bir ilk sene geçireceğinin, geçireceğine dair tartışmalarda yer aldım. Ama asıl görevim, asıl davet edildiğim rolüm Komünitas projesi sonrası sonunda yayınlanacak olan yayının editoryal çalışmasıydı. Yani Komünitas kitabının editörlerinden bir tanesi benim. Bu anlamda yayının hangi izlekte, hangi kapsamda, ne tür içeriklerle hazırlanacağını kararlaştırdık. Komünitas'ın bu sene için kendisine koyduğu hedefleri başarıyla gerçekleştirdiğine inanıyorum. Hem disiplinler arası bir araştırma yürütmek açısından, hem kavramsal bir soruşturma geliştirmek açısından, Kendisinin nasıl bir model ve yöntemle işleyebileceğini araştırırken aynı zamanda diğer herkese de böyle bir kaynağı açmış oldu.
E, Komünitas'ın başlangıç aşamasından itibaren kurucu kurulunda yer alarak kuruluşun sürecindeki tartışmaların bir parçası oldum. Aynı zamanda oluşumun Türkçe-İngilizce çevirilerine destek oldum ve gerçekleştirdiğimiz panellerden bir tanesinde moderatörlük rolünü üstlendim. Bir başka panelde de konuşmacıydım. Komünitas öncelikle e, şehirde üretim yapan birçok farklı aktörü bir araya getiren ve e, onların ortak bir zeminde buluşmasını sağlayan bir yapı ve şu ana kadar yaptığı çeşitli buluşmalarla, Zoom üzerinden çevrim içi buluşmalarla bir e, belleğin oluşmasına çok ciddi katkıda bulunuyor. Türkiye'de aslında özellikle nesiller arasında, kuşaklar arasında e, bu alanda, kültür ve sanat alanında çalışan, üreten insanlar arasında bilgi aktarımı konusunda bir sorun olduğunu düşünüyorum. Ve Komünitas gibi oluşumların da e, bu anlamda oluşturdukları bellekle jenerasyonları, kuşakları birbirine bağlamak gibi bir e, misyonunun da olduğunu düşünüyorum açıkçası. Birbirimizin deneyimlerinden ve üretim alanlarından, e, kaynaklarından faydalanmanın e, bir e, yöntemini arıyoruz aslında. Ve bu yöntemi bulurken de bunun bir şekilde kurumsallaşmasını sağlamak gibi bir çabamız var. Ben bu anlamda çok önemli buluyorum Komünitas'ın yapmaya çalıştığı şeyi. Umarım bu yolda hep birlikte yürümeye devam ederiz.
Komünitas, bağımsız sanat alanında ve sivil toplum alanında, kültür alanında çalışan bireylerin, kurumların ve oluşumların, inisiyatiflerin kendilerine dair bilgi üretmeye yönelik bir araştırma projesi. Alanda fikir sahibi, bilgi sahibi, deneyim sahibi insanların bir araya gelip ortak akıl geliştirdiği bir süreç. Sürecin sonunda kendini tanımlamak için yeniden bir değerlendirme yapması söz konusu olacak muhtemelen. Fakat şu anda daha çok kendini izleyen bir topluluk. Projeye başlarken Bu alanda çalışan insanların kendi yapılarını oluşturup oluşturamayacağına yönelik bir merakla yola çıktım. Daha doğrusu oluşturacağını düşünüyordum ama nasıl oluşturacağına dair bir merakla yola çıktım. Projeyi insanlarla konuşarak, bileşenlerle konuşarak, danışmanlarla konuşarak yazdım ve daha sonra sürece dair organizasyonel çalışmaları yürüttüm. Konuşmacılarla, kurucu danışma kuruluyla, sanatçılarla, herkesle birebir iletişim halinde bir e, organizasyonel süreç yürüttüm. Süreç boyunca her konuştuğum insandan, ki burada totalde yüze yakın insandan bahsediyorum, çok olumlu reaksiyon aldım. Komünitas şu anda aslında aşağı yukarı seksen civarında kültür, sanat ve sivil toplum profesyonelinden oluşan bir topluluk. Bu topluluk aslında kendini bir topluluk olarak tanımlamasa da azımsanamayacak bir popülasyon oluşturuyor ve onları birbirine bağlayan bazı deneyimler var, bazı yaşantılar var. Bir alanı paylaşmaktan ileri gelen yaşantılar bunlar. Komünitas aslında böyle bir topluluk oluşturdu. Bu topluluğun kendini inşa etmeye ve kendine dair bilgi üretmeye devam edeceğini düşünüyorum.
Komünitas'ın e, danışma kurulunda yer alıyorum ve aynı zamanda da projenin e, kurumsal kimliğini tasarlıyorum. Logosu, web sitesi, afişleri ve diğer e, görünürlük e, malzemelerini, elemanlarını. Komünitas benim açımdan profesyonel olarak çok keyifli bir üretim sürecine e, vesile oldu. Özellikle logonun tasarımında. Proje e, çekirdeğinde performans sanatlarını tutuyor olsa da aslında disiplinler arası bir yapıya sahip ve e, bir sürü farklı bileşeni bir araya getiriyor. E, tipografik olarak ele aldığım logonun yapısında da harflerin bir araya gelip merkezde bir boş alan e, oluşturması fikrine odaklandım. Bu yeni ortaya çıkan alanın da Komünitas Manifestosu'nda bahsettiği e, yeni söylem, sorgulama alanı ve yeni bir düzlem oluşturduğunu e, düşünüyorum. Onu sembolize ettiğini düşünüyorum.
Diğer yandan Komünitas çok ciddi bir külliyat ortaya koymuş oldu gerçekleştirdiği çevrim içi etkinliklerle. Özellikle İzmir merkezli sanat ve kültür alanında aktif olarak e, var olan inisiyatiflerin ve bireylerin bir süredir e, olgunlaşmakta olan kendilerine dair sorgulamalarını, kendi e, eylem alanlarına dair yaşadıkları sorunları e, öne çıkardığını, bunlara cevap aradığını ya da burada dile getirilmemiş olan soruları dile getirdiğini düşünüyorum. Tam da ihtiyaç olan zaman ve konumda hatırı sayılır bir literatür oluşturduğunu düşünüyorum.
Bağımsız performans ve kültür çalışmaları gibi e, sınırları geçirgen ve e, multidisipliner bir alanda e, çatı bir e, örgütlenme modelinin nasıl olabileceğini araştırmakla ilgili aslında biz Komünitas projesini hayal etmeye başladık. E, yani bugüne kadar aslında bu alanda yapılan girişimler vardı. Belki daha e, dar e, kapsamda ele alınan e, ve şu anda çok sürekliliği olmayan e, ya da süren oluşumlarla aslında e, bu proje e, kapsamında iletişime geçerek e, seminerler, sunumlar, forumlar yaparak e, kişilerle, e, kurumlarla e, görüştük, konuştuk. E, ben e, Komünitas İzmir sürecinde daha çok dijital alanda e, sorumluluk üstlendim. Webinar seminerlerin e, teknik e, yönetimiyle ilgili, işte e, sosyal medyası ile ilgili vesaire. E, beni en çok heyecanlandıran şeylerden biri aslında bu teknoloji ve onun e, yenilikleriyle bağlantılı olarak bu içinde olduğumuz yeni dönemde e, bu bağımsız performans e, çalışmalarının aslında nasıl yeniden konumlanabileceğine ilişkin düşünmeye başladım. E, gelecek süreçte de e, Komünitas İzmir e, projesi e, üzerinden iletişime geçmiş olan e, öznelerin e, bir şekilde iletişimde kalarak, yani tekrar bizim devam ettireceğimiz bazı çalışmalarla organik iletişimler kurmaları yönünde aslında kurmak yönünde bazı teşviklerimiz olacak. Ve gelecek zamanda bu iletişimin, bu birlikteliklerin hep beraber nasıl üretimler çıkaracağını, üretimler çıkarıp çıkarmayacağını yönelik alacağı kararları şahit olacağız. Aslında bu anlamda merak uyandıran ve benim için hala çok heyecan verici bir süreç olmaya devam ediyor.
Komünitas benim için yan yanalığı, hemzeminliği ifade ediyor. Yapıyı kuran bileşenlerin bugüne dek biriktirdiği özgün deneyimler, e, takip ettiği pratikler ve kolektif akılla ilerleme görgüsü ise bu hemzeminin temelini teşkil ediyor. Bu bağlamda bir süredir birbirini takip eden, ortaklaşa işler üreten Komünitas bileşenlerinin ideal örgütlenme biçimini bulmak adına beraberce yola çıkmasını çok kıymetli buluyorum. Yapıyı ileriye taşımaya öncelik tanımanın bu yolu kolaylaştıracağına inanıyorum. Bu yolculuktan çok şey öğreneceğim. Ee, sepetimdekileri de Komünitas'ın ilerlemesi için kullanacağım. Motivasyonum da buradan kaynaklanıyor. Proje sürecinde gerçekleştirilen kimi söyleşilerde moderatör olarak görev aldım. Ayrıca Ezgi Ceren Kayırıcı ile birlikte proje sürecini yansıtan e-dergiye son halini verdik. Editörlüğünü üstlendik bu yayının. Gerek moderatör olarak görevi aldığım söyleşilerde bahsi geçenlerin gerekse yayından geriye kalacak içeriğin ileride yapılacak çalışmalara ışık tutabileceğini düşünüyorum. Sürecin her aşamasına da heyecanla katkı sunmaya çalıştım. Her adımdan ayrı keyif aldım. Bundan sonraki adımları nasıl atacağımızı kolektif akılla belirlemek gerekiyor. Zira farklılıklarımız bizi zenginleştirirken ortaya çıkaracağımız, belki de resmiyet kazandıracağımız örgütlenme modelinin günün koşullarına, alanın sunduğu olanaklara ne kadar hitap edeceğine kafa yormak lazım.
Komünitas bana göre çeşitli disiplinlerden sanatçıların oluşturduğu bir e, komünal bir platform. Komün fikri her zaman iyi hissettiren, alternatif, bağımsız e, ve özgürce var olmayı, üretmeyi, birlikte üretmeyi, dayanışmayı kapsıyor. Bu yüzden de heyecan verici ve etkileyici. Projede görsel işleri üstlendim. Başlangıç aşamasında tanıtım videosunu yaptım ve proje tamamlandığında da belgeseli hazırladım. İkisi de çok keyifli ve yaratıcı süreçler oldu benim için. Bununla birlikte sanatsal üretim kısmında sanatçı e, grubu içerisindeydim. İlyas Odman, Su Güzey, Deniz Güngören, Rafet Aslan'la birlikte bir iş ürettik. Bunun süreci de e, gayet ilginçti. E, pandemi nedeniyle birbirimizden uzak online toplantılarla çeşitli e, fikirler geliştirmeye çalıştık. Ama uzaktan olmadı ve bir araya gelmeye karar verdik. Ve sonunda buluşmamızın bir kaydını Bir Araya Gelmek isimli bir video çalışmasıyla taçlandırdık.